Şimdi kaçak telefonlara gelelim. Şimdi Türkiye kaçak telefon cennetlerinin ülkeler arasında. Neden? Çünkü ciddi bir vergi var ülkede. Bir iPhone alıyorsunuz, bir tane de devlete alıyorsunuz. Ve dolayısıyla da insanlar bu sefer kaçak iPhone'lar getirmeye başlamıştı. Ee, siz de mesela bu şeye bakarken yorum da yapabilirsiniz. Sizce bir oran da açıklayacağım. Ee, sizce en fazla kaçak olarak Türkiye'ye gelen e, hangi marka bir telefon? İşte iPhone mu, yani Apple ürünü mü, Samsung mu, Xiaomi mi, Huawei, Huawei mi, Oppo, Realme falan filan gidiyor. Sizce hangisi bir numaradadır? Ee, bunu daha sonra izleyecek olanlar da yoruma yazarsa sevinirim. Çünkü ben sonuç biraz beni şaşırttı e, açıkçası. Şimdi e, Türkiye'de çok ciddi bir şekilde kaçak telefon var. Yani yurt dışından getirilen telefonlar daha ucuza mal edildiği için e, getiriliyordu. Yarı fiyata da neredeyse, yarı fiyatından bazen daha az fiyata da getirebiliyordunuz. Ama ne yaptı? Cumhurbaşkanı bir kararnameyle, resmi gazetede yayınlanan bir kanun hükmünde kararnameyle pat diye yirmi bin lira, yani altı bin liralık kayıt ücretini yirmi bin liraya çıkardı. Bu da muhtemelen gelişleri azaltacaktır. Artık başlangıç seviyesinde bir akıllı telefon bile alacak olsanız beş altı bin lira ödemeniz gerekiyor. En az o kadar cebinizden çıkar. iPhone gibi premium segmentler ise kırk bin T L'den başlıyor. İşin acı tarafı, alacak olduğunuz bir telefon yurt dışından on binlerce liraya kadar fark eden daha düşük fiyat etiketine sahip. Hal böyle olunca pek çok yeni akıllı telefon alıcısı telefonları yurt dışından almaya başladı. Fakat öyle gözüküyor ki bu sayı öylesine arttı ki ülkemizde I M E I kaydı yapılmayan telefon sayısı son aylarda kat be kat yükseliş gösterdi. Türkiye'deki telefonların yüzde otuz iki nokta elli dokuzu kaçak, kayıt dışı. E, verileri paylaşan ise Mobil İletişim Araçları ve Bilgi Teknolojileri İş İnsanları Derneği. Ne demiş biliyor musunuz? Oranları ben söyleyeyim. Bakın yüzde otuz iki nokta elli dokuzu kaçak, kayıt dışı. Bir de kayıt altına alınanlar var. Yani kaçak getirili burada kayıt altına alınanlar var. Düşünün oranı ne kadar fazla olduğunu. Birinci hangisiymiş biliyor musunuz? Samsung. Ben Apple olacağını düşünüyordum ama birinci Samsung yüzde yirmi iki nokta yirmi bir ile birinciliği Samsung elinde tutuyor kaçak telefonlarda. İkincilik Apple'da yüzde on sekiz nokta altmış iki ile ikinci. Xiaomi var yüzde on iki nokta doksan altı, Huawei yüzde beş nokta doksan beş, bir de Oppo var yüzde iki nokta yetmiş bir, bir de Realme var e, ya da Realme nasıl okuyorsanız yüzde sıfır nokta yetmiş sekiz. Beni en çok şaşırtan telefona geleyim. General Mobile yüzde sıfır nokta altmış bir, yani tamam sıfır nokta altmış bir ama yani niye onu kaçak alırsınız ki?
Yani <laughs> o kadar zahmete değmez. Vivo var yüzde sıfır nokta elli üç, yeni bir telefon ondan dolayı. Tecno yüzde kırk bir, yüzde sıfır nokta kırk bir özür dilerim. Diğerleri de yüzde iki nokta altmış iki oranında. Ama beni şaşırtan bir Samsung'un birinci olması. E, çünkü e, Apple ürünleri Türkiye'de çok fazla pahalı. Tabii Samsung'un da üst düzey, üst segment ürünlerinde çok yüksek bir fiyat, fahiş fiyatlar var ama e, yine de Apple'ın bir numara olmasını falan düşünürdüm. Diğer taraftan da General Mobile'ın da kaçak getiriliyor olması, vay ülkenin haline. Trajikomik.